بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار.
Bugün burada sadece bir eğitim kurumunun değil, aynı zamanda umutların, sorumluluğun ve vicdanın kapılarını araladığımız çok anlamlı bir açılış için bir aradayız. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği, yani MÜSİAD, 9 Mayıs 1990 tarihinde İstanbul'da kurulmuştur. Kurulduğu günden bu yana yalnızca ekonomik kalkınmaya değil, insanı merkeze alan, milli ve manevi değerleri önceleyen bir anlayışı esas almıştır. Bu duygu ve bilinçle hayata geçirilen MÜSİAD Alanya Özel Eğitim Okulu'nun nice evladımızın hayatına dokunacağına, onların yüzlerinde tebessüm, ailelerinde umut olacağına yürekten inanıyoruz. Bu önemli projeyi hayata geçirilmesinde önceki dönem başkanımız Mustafa Durusoy ve yönetim kurulu üyelerine, maddi manevi desteklerini esirgemeyen kıymetli MÜSİAD üyelerimize ve hayırseverlerimize, ayrıca peyzaj düzenlemesi başta olmak üzere gerekli tüm çalışmalarda yanımızda olan protokol paydaşımız Alanya Belediyesi'ne şükranlarımı sunuyorum.
Bu güzel eserin ilçemize, evlatlarımıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Bu özel günde, bu güzel günde bir arada olmaktan da ayrıca mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Sayın Valim, malumlarınız olduğu üzere bir toplumun gelişmişlik ölçülerinden en önemlilerinden bir tanesi de özel eğitime ihtiyaç duyan bireylere gösterdiği, verdiği önemdir ve değerdir, kıymettir. Bu anlamda ülkemizde hem devletimizin katkısıyla hem de hayırseverlerimizin katkılarıyla çok ciddi yatırımlar ve atılımlar yapılmakta. Bu güzel eser de bu anlamda hayırseverimizin yapmış olduğu, Alanya'mıza katmış olduğu çok güzel bir değer. Bu anlamda kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Bu okulumuz daha öncesinde bir ilkokul olarak yapılmış ancak süreçte işlevini yitirmiş, öğrenci eksikliğinden dolayı kapanmış bir okulumuz. Hayırseverlerimizin katkısıyla 17 derslikli bir özel eğitim okuluna dönüştü. Bu bizi ayrıca çok mutlu ediyor. Bu okulumuzda birinci ve ikinci kademe özel eğitim öğrencilerimiz eğitim görecekler. Ayrıca iki derslikte okul öncesi öğrencimiz bu okulumuzda eğitimini devam ettirecek. Hayatın her aşamasında, sokakta, evde, markette beraber olduğumuz bu çocuklarımızın böyle bir eğitimden geçmesini önemsiyoruz. Bu konuda da üzerimize düşen her türlü görevi yerine getirmekten imtina etmiyoruz. Bu noktada desteklerini esirgemeyen hayırseverlerimize de ayrıca teşekkürü bir kez daha borç biliyorum.
Alanya Türkler Mahallesi'nde işlevini kaybetmiş, biraz önce İl Milli Eğitim Müdürümüzün ifade ettiği gibi atıl kalmış bir okulu MÜSİAD ailesi onardılar ve 17 derslikli bir özel eğitim okulu kazandırdılar. Biraz önce ifade edildiği gibi eğer bir medeniyetten bahsediyorsanız, medeniyetinizle, kadim medeniyetinizle övünüyorsanız bunun gereği olarak melek yavrularınıza şefkat, ekstra şefkat ve ihtimam talep eden bireylerinize de o medeniyetin gereği olarak gerekli ne destek lazım ise onu yapmanız lazım. Bu yavrularımız, bu melek yavrularımız bize yük olmak istemiyorlar. Onlar ihtiyaç duydukları ilave sevgiyi ve ilgiyi istiyorlar. Eğer siz o ilave sevgi ve ilgiyi gösterirseniz onlar kendi başlarına hayata tutunabilecekler. Artık kendileri hayatlarında bir yol çizebilecekler. O zaman onlara bakan annelerine, babalarına da daha az ihtiyaç duyacaklar. Artık bu toplumun Faydalı bireyleri haline gelecekler. İşte bunun için onlara ihtiyaç duydukları desteği göstermemiz lazım. Bu bina bunlardan bir tanesi. Ben tekrar sizlerle birlikte bu güzel hizmeti açmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hayırlı olsun. Allah daha güzel hizmetler yapma aşkını, şevkini hepimizin kalbine nakşetsin inşallah. Hepinize teşekkür ediyor. Emeği geçenleri tebrik ediyor. Saygılar sunuyorum.
Efendim müsaadenizle.
Evet, Yanıklar Özel Eğitim Uygulama Okulumuza sağladıkları destek ve katkılardan dolayı
Yeryüzünün konuşan, yiyen, içen melekleri için, onların ilmi için, onların tahsili için, onların bakımı için yapılan güzel müessesemizi açıyoruz. Niyetimizi hayırlı eyle. Başta ülkemizin güzide kuruluşu MÜSİAD olmak üzere onun her bir üyesine, Milli Eğitim camiamıza, uzaktan yakından davete icabet eden büyüklerimize, hemşerilerimize, kendilerinden bu açılışı, bu güzelliği, bu sevabı bir ameli salih olarak kabul eyle ya Rabbi. Üyelerine, onların bütün geçmişlerine merhamettir, sırrına hem buradaki
Evet. Hazır mıyız? Hadi hayırlı uğurlu olsun.